Ben bugün sizlerle beraber hastaneden kaçış oynayacağız. Yani bugün sizlerle beraber hastaneden kaçacağız. Oyun donacak biraz ama hadi neyse. Bunlar lazım, neden şey oluyor? Kim öldü? Tam ucunda. Geçtim geçtim geçtim. Checkpoint'imizi alalım. Şey saçma salak bir şey oldu. Hı. Bunlar şimdi diş. Yaşlarda olur yani. Diş neyi bunlar? Bilmiyorum. Yorumları yazar mısınız? Öyle. Diş. Unuttum ya. Neydi ki şu an biri 20'de biz 3'teyiz. Bunlar daha benim YouTuber olduklarımı bilmiyor. Neden söyleyeyim mi? Yeah. Çünkü arkadaşlar daha az. Lütfen like ve aboneler. Doldurun doldurun. Yağmur aksın. Evet geçelim. Sırada burada gene şeyler var. Burada bu sefer diş macunlarıyla. Galiba diş macunu. Aynen bunlar diş macunu. Şeylere basmayacağız. Şu neydi bunların ismi? Baksak ne olur? Basabiliyoruz. Ben zıplaya basınca olmuyor ya. <laughs> Bilgisayarla mı oynasın? Ama bilgisayarım yok ki. Olsun bir gün onu da alacağım arkadaşlar. Zıplaya basmıyor bu. Bir gün alacağım. Alacağım. Olsun ilk önce bir tane dans yapalım. Hey sen. <laughs> Geçelim. Aa, zıplaya basmıyor ya. En iyisi arkadaşlar ben bunu geçip geleyim. Arkadaşlar geçtim ve geldim. Bayağı bir uzun sürdü arkadaşlar ve yanımızda birkaç tane arkadaşımız var. <clears throat> Betünya okuyalım. Larta Brave Eyes. Betunya. Kaç kişi vardır okuyamıyorum. Poloska, Veronica bir de Kıcıka isimli arkadaşlarımız var arkadaşlar. <clears throat> Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. <laughs> Yani illa ölmem mi gerek? Onlar beni orada bekliyorlar mı? Yok beklemiyorlar. YouTuber ablanız acıyın. Acımıyorlar bari sen acı. Aynı şey yazıyorlar ya. Aa Pulaska. Ne oldu?
Poloska öldü galiba. Arka mıydı da? Şu an arkadaşımızı bekliyoruz. Veronica. Evet, gelin hadi, gelin gelin gelin. YouTuber olduğumuz için oturabiliyor muyuz biz buralara? Ama sandalye ki bizden büyük ki. Hadi gelelim. Hadi Polaska. Polaska geliyor musun? Gelemeyecek, biz gidelim. Direkt öldüm. Ben şeyim. Geçtik. Doğrusunu bulun. Arkadaşlar taktik veriyorum. Hazır mısınız? Bak mesela bu değil. Aa, bu da değilmiş. Şeymiş o zaman. <laughs> Ayağımdaydı. Şuymuş arkadaşlar. Hı. Bir kere o değilmiş. Ya bu da değil. Hangisi o zaman? Ortadaki galiba. Hı, geçtik. Diğer arkadaşlarımız gözükmüyorlar. Buradan geçiyormuş. Değil mi? Burada yol yok. Galiba arkadaş. Nasıl çıktı oyundan? Yok. Gidiyorlarmış. Tamam, şimdi nereden gidiyoruz? Buradan değil arkadaşlar. O zaman burası. Arkadaşlar bir soru sorayım. Roblox'u nereden alıyor yani yorumlar? Buradan çıkmamız mı gerekiyor şimdi? Bu ne şimdi? Lazerleri kesemeyiz diye düşünüyorum. Kaçtık arkadaşlar. Şimdi bunlara basmamaya çalışacağız. Hı, kaçtık.
Arkadaşlar bu videoyu devam etmemi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve geçiyorum. Burasını buradan giremiyor. Aa. Buradan bir deneyelim gene de biz. Evet, olmuyor. Direkt atlamaya izin vermiyor. O zaman biz şuraya gidiyoruz. Ben neden buraya gitmek istiyorum arkadaşlar? Bir de iki de. Aa. Ne yapıyorsun be? Devam etmek istiyorsan ya devam edelim ben böyle. Bu ne? Box mu? Bak yerinde gösteriyor. Nereden çıkacağız şimdi? Ne olacak şimdi? Aa. Diyorsa burada sakın ses çıkarma diyor. Kutuyu şunun içine yerleştir diyor. Tamam da şimdi ne yapacağız? Bu üstüne çıkabiliyor. Ya kutular bizden büyük ya. Ne kadar saçma. Dur oğlum. Sen biliyor musun? Ha, kutuyu yaptın diyor. Çıkmışız. Aferin be. Anladım be. Alalım checkpoint'imizi. Evet. Geçmeye başlıyoruz gene. Hop. Hop. Şu an 11. Petunia bizi geçmiş. Petunia. Bedunya değil. <clears throat> Betunia. Buradan mı? Buradan mı? Nereden? Yani şuradan. Aynı şey yazıyorlar. Buradan gideceğiz. Hı. Çıkalım çıkalım çıkalım. Nereye geldik?
Doğru kapıyı mı bulacağız? Ya burasıymış. Arkadaşlar bu bölüm bitiremezsek ikinci bölümü gelir. İkinci bölümde bitiremezsek üçüncü bölüm gelir. İşte yaparız bir şeyler arkadaşlar. İlla bu bölüm bitirmemiz gerekli değil. Kan mı bunlar? Gidiyoruz arkadaşlar. Gitmeden öldük. Çok saçma ya. Şu an ikinciyiz arkadaşlar. <coughs> Şimdi <coughs> hastalanacağız, koronavirüs kapacağız. <laughs> Ağzınız gidiyor. Bu eskiden de var olan bir oyun. Ondan koronavirüs yoktu. Ölmedim, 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 ölmedim. En zorlularından biri. Ama ben bunu çok iyi yapıyorum dedim. Muhammed diye bir arkadaşımız var ama direkt kırmızılar. Çürümüş bir çilek. Dur zıpla yok bir kere, dur dur. Heh. Çürümüş bir çilek galiba, bu çilek domates de olabilir. Çürümüş bir domates. Çürümüş bir elma. Çürümüş bir muz. Ay. Çürümüş portakal. Bu ayva mı armut mu? Bunu yorumlara yazın. Arkadaşlar günün sorusunu sormadım bu arada. Soruyorum. Günün sorusu, hastaneye gittiğinizde hiç çok kötü bir şey oldu mu? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Söylemedim arkadaşlar. Aa, en sevmediğim bölüm. En sevmediğim bölüm. Ey. Ya. Bırak.
Geçmiştik. Geçmiştik ama. Evet arkadaşlar, galiba sonuna doğru söyledim size günün sorusu. Olsun arkadaşlar. Gene size yapmıyorum. <coughs> Bu arada <coughs> sesim çıkıyor mu bilmiyorum ama. Geçtik arkadaşlar. Gidiyoruz. <coughs> Bakalım devamında ne olacak. Aa, başladığımız yer. <laughs> Aa, Petunia. Beni bekliyormuş. Evet arkadaşlar. Bugün ki videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir şey yazmaya çalışıyor. Efendim diyelim de. Merhaba demiş. Ben YouTuber D V D O Ç K Çekiyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Petunia. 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 Petunia nerede? Bakalım arkadaşlar. Aa, Petunia orada. Geliyorum. Aa. Arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiştik. Unutmayın, ellerimizi sık sık sabunla yıkıyoruz. Ve bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.